Network marketing işinde yüksek kazancın sırrı şüphesiz ki güçlü bir ekibiniz olmasıdır. Ekip oluşturmak her alanda sizi başarıya götürür. Ancak benim bu işi yapacak bir çevrem yok ki diyenlerden misiniz? Türkiye'de irili ufaklı birçok il ve ilçede günümüzde network marketing işini yapan binlerce kişi bulunmaktadır. Bu işte ekip kurmanın önemini herkes kavramış olsa bile birçok kişi çevrem yok, çevremdekileri üye yaparsam kime satış yapacağım gibi düşüncelere bürünmekte, farkında bile olmadan kendi kazançlarını sınırlandırmaktadırlar. Bu videoda çok önemli olan bu iki sorunun cevabına ulaşacaksınız. Aslında ne kadar geniş bir çevreniz olduğunu fark etmek için çayınızı alın, videoyu tam ekran yapın ve arkanıza yaslanın. Çevremdekileri üye yaparsam kime satış yapacağım sorusu başta mantıklı gibi görünen bir sorudur. Ancak network marketing işinin kazanç sırrı olan ve zenginlik formülü olarak da nitelendirilen katlama faktörü bu tezi çürütmektedir. Ancak elbette her gördüğünüz kişiyi üye yapmak da yanlıştır. Bu yüzden ilk adım olarak kişi listenizi önünüze alın. Tamam da çevrem yok ki mi diyorsunuz? O halde ilk olarak aslında düşündüğünüzden daha geniş bir çevreye sahip olduğunuzu kanıtlayalım. Çevrenizi fark etmenizin en kolay yolu bir sosyal çevre çemberi çizmektir. En basit sosyal çevre çemberinizi oluşturmak için 4 farklı boş kağıdı önünüze alın. Birincisinin başlığına akrabalarım, ikincisinin başlığına komşularım, üçüncüsünün başlığına arkadaşlarım ve dördüncüsünün başlığına sosyal medya yazın. Şimdi biraz daha derinleştirelim. Bu aşama geçmiş yaşantınıza göre değişiklik gösterecektir. Bir başka deyişle bugüne kadar hayatta ne kadar iz bıraktığınızı gösterecektir. Beşinci bir kağıt alın. Başlığına çevrenin tanıdıkları yazın. Bu son kağıt başlangıçta en boş, zaman içinde en dolu kağıtlardan biri olacaktır. Şimdi devam edebiliriz. Birinci kağıdınızdaki akrabalarım ana başlığınızın altına, yakın akrabalarım, evliyseniz eşimin akrabaları, uzak akrabalar yani akrabalarımın akrabaları alt başlıkları oluşturulur.
İkinci kağıttaki komşularım ana başlığının altına eğer tayin durumu ya da farklı diğer sebeplerle taşındıysanız eski komşularım, yeni komşularım başlığını atın. Eğer sık ev ya da il değiştiriyorsanız alt başlık sayınızı il ya da mahalle isimleri ile genişletebilirsiniz. Ne kadar fazla detay verirseniz o kadar geniş bir çevreniz olduğunu fark edeceksiniz. Üçüncü kağıdınızdaki ana başlığınız olan arkadaşlarımı herkes yaşantısına göre farklı şekillerde tasarlayacaktır. Örneğin ilkokul arkadaşlarım, lise arkadaşlarım, üniversite arkadaşlarım, iş arkadaşlarım, eski iş yerindeki arkadaşlarım, kurs arkadaşlarım ve diğer arkadaşlarım. Listeyi geçmiş yaşantınıza göre dilediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Dördüncü kağıdınızdaki sosyal medya ana başlığına ait alt başlıklarınızı kullandığınız sosyal sitelerin sayısınca arttırabilirsiniz. Facebook arkadaşlarım, Google Plus arkadaşlarım, Twitter arkadaşlarım gibi. Şimdi tüm alt başlıkları tamamladıysanız, alt başlıklara göre ayrı ayrı her kağıdı doldurabilirsiniz. Kişi ayırdımı yapmayın. Kimsenin adına karar vermeden herkesin ismini yazın. Karşınızda tahmininizden çok daha fazla isim çıkacaktır. Beşinci kağıt ise ilerleyen zamanlarda bu rakamı katlayabilecektir. İsim listeniz tamamlandıktan sonra kimlere iş teklifi götüreceğim, kimlere satış yapabilirim şeklinde düşünerek isimlerin başına parantez içinde işaret koyabilirsiniz. Örneğin satış yapacaklarınıza S, iş teklifi sunacaklarınıza İ işaretlerini koymak işinizi kolaylaştırabilecektir. Her satış yaptığınız kişiden ya da iş teklifinizi kabul etmeyen kişilerden onların tanıdığı kişileri referans alın. Örneğin işi anlattınız, farklı sebeplerden dolayı kabul etmedi. Onun çevresinde bu işi yapabilecek kimler olduğunu öğrenin ve iletişim numarası alın. Numarasını bilmediğiniz ancak arkadaşınız aracılığı ile sima olarak tanıdığınız kişileri direkt olarak sorabilirsiniz. Bu kişileri 5. kağıdınız olan çevrenin tanıdıkları başlığı altına yazdığınızda bir kişi listenizden çıksa bile onun yerine bir ya da daha fazla kişinin eklenebildiğini göreceksiniz. Nasıl davet edileceğini, yani isim listenizi nasıl kullanacağınızı bilmiyorsanız önceki eğitimlerimizden davet eğitimimizi mutlaka seyretmelisiniz. Satış yaptığınız kişiler zamanla bu işin güzelliğini fark edip sizin gibi çalışmak istediğini söyleyebilir. Asla bu teklifi reddetmeyin. Ekibinize katılan herkes hem kendileri kazanıp hem sizin kazançlarınızın artmasına vesile olacaktır. Bu yüzden onlara işi öğretin. 50-100 TL'lik satış yaptığınız bir kişi zaman içinde size siz hiç çalışmasanız bile çok daha fazlasını kazandırabilecektir. Forivia firmasını baz alarak basit bir örnek verelim.
Kaliteli bir ekip kurdunuz ve aylık 2500 grup prim puanı ile elmas lider seviyesine ulaştınız. Bu sırada bir zamanlar 50-100 TL'lik satış yaptığınız bir arkadaşınız kendi ekibini kurmaya başlayıp sizin dörtte biriniz kadar performans gösterip 600 grup prim puanı çıkartarak altın lider seviyesine ulaştı. Bu durumda 50-100 TL'lik satış yaptığınız o arkadaşınızdan 240 TL kazanmış oldunuz. Zaman içinde arkadaşınızın ekibi daha da büyüdü ve 2500 grup prim puanı çıkardı. Bu durumda siz direktör oldunuz ve 50-100 TL'lik satış yaptığınız arkadaşınızdan 450 TL kazandınız. Forivia'nın kazançlı kar marjında bile o arkadaşınızdan her ay bu parayı kazanabilmeniz için ortalama 600 TL'lik satış gerçekleştirmeniz gerekecekti. Üstelik bu 450 TL'lik kazanç zaman içinde artmaya devam edecektir. Şimdi hala o olmasa kime satış yaparım demeye devam edeceksiniz.